Sevgili dostlar merhabalar. ATV'nin yeni sezon için hazırladığı Bir Küçük Gün Işığı dizisinin çekimleri son hız devam ediyor. Başrollerinde Seray Kaya ve Berk Oktay'ı bir araya getiren dizinin İtalya'da başlayan çekimleri Türkiye'de devam ediyor. ATV'nin yeni sezonda ekrana getirdiği Bir Küçük Gün Işığı için uzun süredir hazırlıklar devam ediyordu. Hazırlıklar tamamlandı ve dizinin Venedik'te başlayan çekimlerinden set fotoğrafları geçen hafta sosyal medyada paylaşıldı. Seray Kaya ve Berk Oktay partnerliği şimdiden tam puan alırken set fotoğrafları oyuncuların hayranları tarafından sosyal medyada defalarca paylaşıldı. En son gelen habere göre Bir Küçük Gün Işığı dizisi ekibi İtalya'da çekimleri devam ediyordu ve bütün ekip Türkiye'ye döndüler. Çekimler şu an İstanbul'da devam ediyor. Çekimler tam gaz devam eden Bir Küçük Gün Işığı dizisi şimdiden büyük bir kitle arkadaşlar toplamış. İzleyicilerin yeni diziyle ilgili heyecanlanmasının en büyük sebebi başrollerde son dönemin ismi parlayan iki genç oyuncusunun olması. Kadın dizisiyle büyük çıkış yaptıktan sonra en son Mahkum'da canlandırdığı karakterle başarısını kanıtlayan Seray Kaya, son dönemin çok sevilen isimlerinden Berk Oktay da en son Yasak Elma dizisiyle ekrana geliyordu. NGM Medya tarafından hazırlanan dizinin hikayesini Evren Heptürk yazdı. Dizinin yönetmeni de çok iddialı. Bir Küçük Gün Işığı dizisinin yönetmenliğini üstlenen Emre Kabakuşak, Hayaller ve Hayatlar, Kaderimin Oyunu, Sefir'in Kızı, Sen Anlat Karadeniz gibi unutulmaz yapımlara imza attı. Emre Kabakuşak Netflix'te yayınlanan ve büyük ses getiren Aşk Taktikleri filminde yönetmeniydi. Bir Küçük Gün Işığı dizisi yeni sezonda ATV'de bayağı bir tutacağa benziyor. İki etkili başrol oyuncusunun yanında bir de hikaye çekici gelirse dizinin Eylül ayında itibaren bütün sezon boyunca sevenlerini mutlu edeceği, sevenlerini takip ettireceği düşünülüyor. Bakalım bu diziyle ilgili nasıl gelişmeler olacak? Dizinin akışı nerelere girecek? Bu sezon devam edecek mi? Yoksa yarım sezon devam edip final mi yapacak? Yoksa 4 sezon oynayacak mı? Bunların hepsinin sonucu, hepsinin cevabı ilerleyen zamanlarda belli olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yapmayı unutmayınız. İyi geceler, iyi akşamlar.